Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Hiç rutine sıkışıp kalmış, değişim arzulamış ama nereden başlayacağınızı bilememiş hissettiniz mi? Sürekli olarak uygulandığında sizi her gün biraz daha iyi yapacak basit alışkanlıklar vardır. Çünkü küçük günlük eylemler sonunda hayatınızda önemli bir dönüşüme yol açar. Sadece disiplin ve her sabah berrak bir amaçla uyanmak yeterlidir. Bu videoda yaşamınızın hangi aşamasında olursanız olun hemen uygulayabileceğiniz pratik teknikleri tartışacağız. Antik stoacı düşünürlerin her gün nasıl daha iyi olmayı başardıklarını ve büyük zorluklarla bile nasıl başa çıktıklarını öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar benimle kalın. Unutmayın, her adım önemlidir ve bugün ilk adımı atmak için mükemmel bir gün. Başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu bize çok yardımcı olur ve size hiçbir maliyeti yoktur. Hadi başlayalım. 1. Küçük adımların büyüklüğü. Hayat anlardan oluşur ve her an biraz daha iyi olmak için bir fırsattır. Amaç, her şeyi bir anda değiştirmek değil, her gün küçük ve sürekli iyileştirmeler yapmaktır. Alışkanlıklar söz konusu olduğunda hayatınızda neyi değiştirmek istediğinizi belirlemek daha kolaydır. İster daha erken kalkmak, ister daha fazla okumak veya daha fazla egzersiz yapmak olsun, hepsini bir anda yapmaya çalışmak yerine küçük adımlarla başlayın. Örneğin, ertesi gün 15 dakika erken kalkmak gibi. Bu küçük eylemler hemen fark edilmeyebilir ama zamanla birikir ve büyük bir fark yaratır. Su damlaya damlaya taşı deler atasözünü düşünün. Bir maraton koşmak isteyen bir koşucuyu düşünün. Her gün sadece bir dakika daha eklemeye karar verir. Bu dakikalar zamanla kilometrelere dönüşür ve sonunda maratonu koşmayı başarır. Küçük adımların güzelliği, büyük kaynaklar veya olağanüstü yetenekler gerektirmemeleridir. Sadece tutarlılık ve irade gücü gerektirir. Her küçük çaba bizi hedefimize daha da yaklaştırır. Bu yüzden bugün ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı atmanızı ve yarın tekrarlamanızı meydan okuyorum. Sonuçları göreceksiniz çünkü büyük değişiklikler küçük adımlarla başlar. 2. Günlük hedefler belirleme. Küçük, ulaşılabilir ve ölçülebilir hedefler belirlemek, odaklanmayı ve motivasyonu korur, sürekli bir başarı hissi sağlar. Günlük hedefler, büyük hedefleri yönetilebilir adımlara ayırarak sürekli gelişim sürecini daha erişilebilir ve daha az ürkütücü hale getirir. Her güne başarmak istediğiniz bir veya iki belirli hedef belirleyerek başlayın. Bu hedefler net ve objektif olmalı, tam olarak ne yapmanız gerektiğini bilmenizi sağlamalıdır. Örneğin, belirsiz bir hedef yerine 30 dakika yürümek veya belirli bir spor dalında 20 dakika çalışmak gibi daha spesifik bir şey seçin.
Günlük hedeflerle başarıya ulaşmanın anahtarı, bunların gerçekçi ve mevcut zaman içinde yapılabilir olmasını sağlamaktır. Aşırı iddialı hedefler, başarısızlık durumunda hayal kırıklığına ve cesaretin kırılmasına yol açabilirken, zorlayıcı ancak ulaşılabilir hedefler özgüveni artırır ve sürekli ilerlemeyi teşvik eder. İlerlemenizi ölçmek de aynı derecede önemlidir. Günlük hedeflerinizi takip edin çünkü zaman içinde neleri başardığınızı görmek, somut bir ilerleme hissi sağlar ve sürekli çaba göstermeye ek motivasyon olabilir. Hedeflerinizi düzenli olarak gözden geçirmek ve gerektiğinde ayarlamalar yapmak, odağı korumaya ve yeni durumlara veya zorluklara uyum sağlamaya yardımcı olur. Bu günlük bağlılık, daha büyük uzun vadeli hedeflere ulaşmak için sağlam bir temel oluşturur. Her başardığınız hedef bir başarıdır ve tanınmayı hak eder, çabalarınızı olumlu bir şekilde pekiştirir ve ilerlemeye devam etme arzunuzu besler. 3. Tutarlılığın önemi. Tutarlılık sürekli ve kademeli ilerlemeyi destekleyen temeldir. Fiziksel sağlığınızı iyileştirmek istediğinizi hayal edin. Ayda bir kez spor salonuna gitmek pek fayda sağlamaz. Ancak haftada birkaç kez kısa da olsa düzenli antrenmanlar zamanla fiziksel durumunuzu dönüştürebilir. Benzer şekilde her gün 10 dakika okumak bir yıl içinde bilgilerinizi önemli ölçüde artırabilir. Tutarlılığı geliştirmek için günlük hayatınıza kolayca entegre edilebilecek rutinler ve alışkanlıklar oluşturmak önemlidir. Küçük başlayın ve faaliyetlerinizin yoğunluğunu veya süresini kademeli olarak artırın. Tutarlılık aynı zamanda disiplin ve sebat gerektirir. Motivasyonunuzun olmadığı günler olacak, ancak devam etmek önemlidir. Unutmayın, sürekli gelişim bir maratondur, sprint değil. Her küçük adım önemlidir ve anahtar, ilerleme yavaş veya önemsiz göründüğünde bile yolda kalmaktır. Tutarlılığı günlük bir alışkanlık haline getirerek sürekli gelişim için sağlam bir temel oluşturursunuz ve her gün sizi hedeflerinize biraz daha yaklaştırır. 4. Günlük yansıtma. Yatmadan önce gününüzü gözden geçirmek için birkaç dakika ayırın. Ne yaptığınızı, nerede başarılı olduğunuzu ve nerede daha iyi olabileceğinizi düşünün. Bu basit ama etkili uygulama, deneyimlerinizden ders almanıza ve bir sonraki gün için eylemlerinizi ayarlamanıza yardımcı olur. Yansıma sırasında kendinize şu soruları sorun. Bugün beni gururlandıran ne yaptım? Farklı davranabileceğim nerelerde vardı? Yarın, bugün olduğumdan daha iyi olmak için ne yapabilirim? Bu sorular sürekli gelişime odaklanan bir büyüme zihniyetini teşvik eder. Düşüncelerinizi yazmak özellikle yararlı olabilir. Bir günlük tutmak, zaman içinde kalıpları görmenizi, güçlü yönlerinizi ve iyileştirme alanlarınızı belirlemenizi ve ilerlemenizi takip etmenizi sağlar.
Deneyimleriniz hakkında yazmak, düşüncelerinizi ve duygularınızı netleştirir, kendinizi daha derinlemesine anlamanızı sağlar. Günlük yansıtma sadece hataları belirlemekle ilgili değildir, aynı zamanda başarılarınızı tanımak ve kutlamakla da ilgilidir. Bu, özgüveni güçlendirir ve çaba göstermeye devam etme motivasyonunu artırır. 5. Zorlukların kabulü. Bu adım sürekli gelişim yolunun her zaman kolay olmayacağını kabul etmeyi içerir. Setbacklerle karşılaşacağınız ve cesaretinizin kırılacağı günler olacaktır. Ancak bu durumlarda gerçek karakteriniz ve kararlılığınız ortaya çıkar. Engellerle direnmek veya cesaretinizin kırılmasına izin vermek yerine, onları becerilerinizi ve dayanıklılığınızı test etme ve güçlendirme fırsatı olarak görün. Aşılan her zorluk, kendini geliştirme yolculuğunuzda önemli bir adımdır. Bu bakış açısını benimsemek, stres ve hayal kırıklığını azaltır ve zor zamanlarda bile ilerlemeye odaklanmanıza olanak tanır. Zorlukların kabulünü günlük rutininize dahil etmek için bir zorlukla karşılaştığınızda kendinize şu soruları sorun. Bu durumdan ne öğrenebilirim ve bu deneyimi nasıl büyümek için kullanabilirim? Duygularınızı kabul edin. Ancak ilerlemenizi engellemelerine izin vermeyin. Ek olarak, büyük zorlukların üstesinden gelen insanların örneklerinden ilham alın. Bu örnekler, motivasyon sağlayabilir ve zorlukların sadece başarıya giden yolda adımlar olduğunu anlamanızı sağlayabilir. 6. Anda yaşamak. Gerçekten anda yaşamak verimliliğinizi en üst düzeye çıkarmanıza, zihinsel ve duygusal refahınızı artırmanıza ve kişiler arası ilişkilerinizi güçlendirmenize yardımcı olur. Anda yaşamak, dikkatinizi ve çabalarınızı şu anda olanlara odaklamak anlamına gelir, geçmiş hakkında endişelenmek veya geleceği özlemek yerine. Bu sadece stresi ve kaygıyı azaltmakla kalmaz, aynı zamanda her deneyimden ve fırsattan en iyi şekilde yararlanmanızı sağlar. Anda yaşama alışkanlığını geliştirmek için günlük rutininize farkındalığı dahil etmeye başlayın. Her gün birkaç dakika meditasyon yaparak nefesinize ve vücut duyumlarınıza odaklanın. Bu uygulama, zihninizi şimdiki ana demirlemeye ve düşüncelerinizin ve duygularınızın farkındalığını geliştirmeye yardımcı olur. Ayrıca günlük faaliyetleriniz sırasında bilinçli olarak anda kalmaya çalışın. Çalışıyorsanız tamamen elinizdeki işe odaklanın. Biriyle konuşuyorsanız dikkatlice dinleyin ve dikkat dağıtıcı düşünceler olmadan samimi bir şekilde yanıt verin. Faaliyetlerinize nasıl yaklaştığınızda küçük ayarlamalar yapmak, anda yaşama yeteneğinizi önemli ölçüde etkileyebilir. Anda yaşamak, aynı zamanda kusurları ve zorluklarıyla birlikte anı kabul etmek ve takdir etmek anlamına gelir.
Elinizde olanlara ve deneyimlediğiniz şeylere şükretmek için bir tutum geliştirin. Her anın, iyi veya kötü, öğrenme ve büyüme fırsatı olduğunu kabul edin. Anda yaşama alışkanlığını geliştirerek sadece verimliliğinizi ve refahınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha tatmin edici ve dengeli bir yaşam için sağlam bir temel oluşturursunuz. Her gün tamamen anda olmak, sürekli olarak daha iyi bir kişi olmanın önemli bir adımıdır. 7. Hatalardan öğrenmek. Herkes hata yapar ancak fark hatalara nasıl tepki verdiğinizde ve öğrendiğiniz derslerde yatar. Hataları başarısızlık olarak görmek yerine büyüme ve öğrenme için değerli fırsatlar olarak görün. Bir şey planlandığı gibi gitmediğinde durumu gözden geçirmek için bir an durun. Kendinize neyin yanlış gittiğini ve nedenini sorun. Hataya katkıda bulunan faktörleri belirleyin ve gelecekteki durumlarda neyi farklı yapabileceğinizi düşünün. Bu analiz, kendinizi cezalandırmak için değil, gelecekte uygulanabilecek içgörüler kazanmak içindir. Açık bir zihin ve hatalara karşı olumlu bir tutum geliştirmek önemli bir adımdır. Hiç kimsenin mükemmel olmadığını ve hata yapmanın evrim sürecinin bir parçası olduğunu kabul etmek için alçak gönüllülük geliştirin. Hataları sürekli gelişim yolunda doğal bir parça olarak kabul etmek, dayanıklılık ve kararlılık geliştirmek için önemlidir. Ayrıca deneyimlerinizi ve öğrendiğiniz dersleri başkalarıyla paylaşmak son derece faydalı olabilir. Yapılan hatalar ve öğrenilenler hakkında meslektaşlar, arkadaşlar veya mentörlerle konuşmak, düşünmediğiniz yeni perspektifler ve çözümler sağlayabilir. Bu diyalog, destekleyici ve karşılıklı faydalı bir öğrenme ortamı da oluşturur. Her hatayı değerli bir ders haline getirerek sürekli gelişim yolunda kendinizi konumlandırırsınız. 8. Geleceği görselleştirme. Görselleştirme, hedeflerinizi ve bunlara ulaşmak için gerekli adımları ayrıntılı bir şekilde hayal etme tekniğidir. Bu zihinsel süreç, beyninizi başarıya hazırlayarak motivasyonunuzu ve dayanıklılığınızı artırır. Geleceği görselleştirirken, hedeflerinize ulaştığınızı mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde hayal edin. Bu hedeflere ulaştığınızda hayatınızın nasıl olacağını düşünün. Nerede olacağınızı, nasıl hissedeceğinizi ve günlük rutininizin nasıl olacağını düşünün. Görselleştirmeniz ne kadar canlı olursa o kadar etkili olacaktır. Sonuçları görselleştirmenin yanı sıra süreci de hayal etmek önemlidir. Kendinizi zorluklarla karşılaşırken ve bunları aşarken, gerekli adımları atarken ve tutarlılığı sürdürürken hayal edin. Bu, yolda karşılaşabileceğiniz zorluklara zihinsel olarak hazırlanmanıza, sizi daha dayanıklı ve hazırlıklı hale getirir.
Görselleştirme düzenli bir egzersiz olmalıdır. Günlük veya haftada birkaç kez yapılmalıdır. Sakin bir ortamda birkaç dakika geçirip gözlerinizi kapatarak hedeflerinize odaklanın. Bu, sabahları motivasyonla güne başlamak veya geceleri uyumadan önce hedeflerinizi pekiştirmek için yapılabilir. Bu alışkanlık hedeflerinizle duygusal bir bağ oluşturur, onları daha somut ve ulaşılabilir kılar. Görselleştirmeyi günlük rutininize dahil ederek sürekli gelişim ve kişisel başarı yolunda kendinizi konumlandırırsınız. 9. Stoacı meditasyonun gücü. Bu uygulama Seneca, Epictetus ve Marcus Aurelius gibi antik stoacı filozoflara dayanmaktadır ve kendini bilme, yansıtma ve dayanıklılık geliştirme üzerine odaklanır. Stoacı meditasyon, günlük olarak içsel düşünceye zaman ayırmayı ve eylemlerinizi ve düşüncelerinizi analiz etmeyi içerir. Bu meditasyon sırasında günün olaylarını yansıtabilir, farklı durumlarda tepkilerinizi ve duygularınızı inceleyebilirsiniz. Kendinize neyi iyi yaptığınızı ve nerede gelişebileceğinizi sorun. Bu davranış kalıplarını belirlemenize ve kendinizi daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olur. Stoacı meditasyonun merkezi bir unsuru, olumsuz görselleştirme uygulamasıdır. Bu egzersiz, karşılaşabileceğiniz olası zorlukları ve sıkıntıları hayal etmeyi içerir. Bu zorlukları önceden hayal ederek, onları sakin ve mantıklı bir şekilde ele almaya zihinsel olarak hazırlarsınız, dayanıklılığınızı ve engellerle başa çıkma yeteneğinizi güçlendirirsiniz. Stoacı meditasyonun düzenli uygulanması sadece kendini bilinci artırmakla kalmaz, aynı zamanda zihni güçlendirir ve erdem ve bilgelik geliştirmeye yardımcı olur. Bu günlük alışkanlık, kademeli ve sürekli büyümeyi teşvik eder, her gün biraz daha iyi olma sürecini kolaylaştırır. 10. Sağlıklı ilişkiler kurma. Başkalarıyla kurduğumuz bağlantılar duygusal ve zihinsel refahımız üzerinde derin bir etkiye sahiptir ve yaşam kalitemizi etkiler. Sağlıklı ilişkiler kurmak için aktif dinleme pratiği benimsemek önemlidir. Bu, konuşmalar sırasında gerçekten mevcut olmayı, diğer kişinin söylediklerine dikkat etmeyi, kesintiye uğratmadan veya yargılamadan dinlemeyi içerir. Empati ve gerçek ilgi gösterin. Sorular sorun ve anlayış ifade edin. Bu, bağı güçlendirir ve diğer kişiye saygı ve anlayış gösterir. Ayrıca açık ve dürüst iletişim pratiği yapmak esastır. Duygularınızı ve beklentilerinizi net ve şeffaf bir şekilde ifade edin ve diğerlerini de aynı şeyi yapmaya teşvik edin. Çatışmaları yapıcı bir şekilde çözün, çözüm bulmaya odaklanın, suçlama yapmaktan kaçının. Etkili iletişim, yanlış anlamaları önler ve karşılıklı güveni inşa eder. Verme ve alma arasında denge kurmak da önemlidir. Gerektiğinde destek ve yardım sunmaya istekli olun, ancak aynı zamanda yardım ve tavsiye kabul etmeyi de bilin.
Sağlıklı ilişkiler karşılıklılık üzerine kuruludur. Her iki taraf da değerli ve saygılı hisseder. Anlamlı bağlantılara yatırım yaparak sadece kendi refahınızı artırmakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekilerin büyümesine ve mutluluğuna da katkıda bulunursunuz. Unutmayın, anlamlı ve önemli insanların yardımıyla tatmin edici bir hayat inşa etmek daha kolaydır. 11. Öz disiplin. Bu alışkanlık, uzun vadeli hedeflere ulaşmak için dürtülerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı kontrol etme yeteneğini içerir. Öz disiplin geliştirmek, günlük çabalarınızda tutarlılığı sürdürmek ve her zaman ilerlemenizi sağlamak için önemlidir. Hatta yavaş da olsa. Öz disiplin geliştirmek için net ve belirli hedefler belirleyerek başlayın. Tam olarak neyi başarmak istediğinizi bilmek, çabalarınızı yönlendirmenizi ve odaklanmanızı kolaylaştırır. Bu hedefleri daha küçük, daha yönetilebilir görevlere ayırın, başarı yolunu daha erişilebilir ve daha az korkutucu hale getirin. Günlük rutinler oluşturmak, öz disiplini güçlendirmek için başka bir etkili stratejidir. Fiziksel egzersiz, çalışma, öğrenme ve boş zamanlar gibi önemli faaliyetler için sabit zamanlar belirleyin. Yapısal bir rutin sürdürmek, ertelemeyi azaltır ve her zaman hedeflerinize doğru ilerlemenizi sağlar. Ayrıca süreç boyunca kendinize nazik olun. Öz disiplin, aşırı derecede katı olmayı veya zaman zaman yaşanan aksaklıklar için kendinizi cezalandırmayı gerektirmez. Zorlukları ve aksilikleri öğrenme ve stratejileri ayarlama fırsatları olarak görün. Büyümenin sürekli bir süreç olduğunu hatırlayarak kararlılığınızı ve sebatınızı sürdürün. 12. Kontrol edebileceğinizi kontrol etmek. Bu ilke Stoacı felsefeye dayanır ve enerjimizi kontrolümüz dahilinde olan şeylere yönlendirmemizi, kontrolümüz dışında olan şeyler hakkında endişelenmek yerine yönlendirmemizi öğretir. Eylemlerinize, tutumlarınıza ve tepkilerinize odaklanın. Örneğin, diğer insanların davranışlarını kontrol edemezsiniz. Ancak onlara nasıl tepki verdiğinizi kontrol edebilirsiniz. Benzer şekilde, hava durumu veya trafik gibi dış olayları kontrol edemezsiniz. Ancak onlara nasıl hazırlık yaptığınızı ve ortaya çıkan zorluklarla nasıl başa çıktığınızı kontrol edebilirsiniz. Bu alışkanlığı uygulamak için gününüze kontrolünüz dahilinde olan şeyleri belirleyerek başlayın. Bu, zamanınızı nasıl organize ettiğiniz, çevrenizdekilere nasıl davrandığınız veya sağlığınıza ve refahınıza nasıl özen gösterdiğiniz olabilir. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak stres ve kaygıyı azaltır ve etkili ve kasıtlı bir şekilde hareket etme yeteneğinizi artırırsınız. Bu odaklanmış kontrolü günlük olarak uygulayın ve yavaş yavaş daha dayanıklı, uyum sağlayabilen ve proaktif hale geldiğinizi görün.
Perspektifteki bu küçük değişiklik sürekli gelişim yolculuğunuzda önemli bir etkiye sahip olabilir ve her gün daha iyi olmanıza yardımcı olabilir. 13. Duygusal özgürlük için bağlanmamayı öğrenmek. Bağlanmamak her gün daha iyi olmanıza önemli ölçüde katkıda bulunabilecek güçlü bir alışkanlıktır. Bu, kişisel gelişiminizi engelleyebilecek olumsuz duygulardan, gerçekçi olmayan beklentilerden ve maddi veya duygusal bağlılıklardan kurtulma yeteneğini içerir. Bağlanmamak, daha fazla duygusal özgürlükle yaşamanızı ve gerçekten önemli olana odaklanmanızı sağlar. Bağlanmamak, ilgisizlik veya umursamazlık anlamına gelmez. Aksine durumlarla dengeli ve huzurlu bir şekilde başa çıkma yeteneğini ifade eder. Bağlanmamak için duygusal tepkilerinizi gözlemleyerek ve hayal kırıklığı, öfke veya üzüntü hissettiren tetikleyicileri belirleyerek başlayın. Bu tetikleyicileri tanıyarak duygularınız üzerindeki etkilerini azaltmak için çalışabilirsiniz. Değiştirilemeyen şeyleri kabul etme zihniyetini benimseyin. Sıklıkla duygusal acı, kontrolümüz dışında olan durumlara direnmekten kaynaklanır. Gerçekliği olduğu gibi kabul ederek ve kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak stres ve kaygıyı azaltır ve içsel bir huzur hissi geliştirebilirsiniz. Bağlanmamak aynı zamanda kişiler arası ilişkilere de uygulanır. İnsanların kim olduklarını kabul edin ve onları kontrol etmeye veya fikirlerini değiştirmeye çalışmadan bırakın. Kararlarına ve seçimlerine saygı gösterin. Hatta sizinle farklı olduklarında bile. Bu, onay ihtiyacını ortadan kaldırarak ve çatışmaları azaltarak ilişkilerinizi güçlendirir. Maddi bağlanmamak, duygusal özgürlüğü elde etmenin bir başka yoludur. Sahip olduğunuz maddi eşyaları değerlendirerek gerçekten mutluluk ve değer getirip getirmediklerini düşünün. Fazlalıkları azaltmak ve temellere odaklanmak, zihinsel ve duygusal yükü hafifleterek sahip olduklarınızı daha fazla takdir etmenizi sağlar. Bağlanmamak alışkanlığını geliştirerek her gün daha iyi olma yolunda önemli bir adım atarsınız. Bu duygusal özgürlüğü teşvik eder, stresi azaltır ve gerçekten önemli olana odaklanmanızı sağlar, en zorlu hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Videoyu beğendiğinizi umarım. Sonuna kadar izlediyseniz yorumlara bilgeliği benimsiyorum yazın. Kanala yeni geldiyseniz lütfen abone olun. Yakında görüşmek üzere.